Selamünaleyküm beyler. Bunun tipi kayık bunun. Yemin ederim ki kayık. Bunun tipi kayık ha. <laughs> Bak kendime bir şey demiyorum. Benim tipim de kötü ama neyse. Benim tipime bir şey demiyorum. Benim tipim de az buçuk kayık ya. Dur. Şu an atletteyim. Olmasaydım gösterecektim. Hatta dur. Allah. Bu çok zor olacak ama neyse. What the hell? Allah. Bu da benim yüzüm, ne yaparsanız yapın ama.